Sevgili Eskişehirliler, geçtiğimiz günlerde yaptığımız basın açıklamasıyla vatandaşımızın her türlü ihtiyacını, inancını sömürmeyi ve buradan siyasi bir rant yaratmayı alışkanlık haline getiren AKP'nin iş arayan vatandaşlarımızı AKP'ye muhtaçmış gibi gösterme çabası taşıyan iş başvuru formu rezaletini gündeme taşımamız üzerine Yavuz hırsız ev sahibini bastırır mantığıyla hareket eden AKP milletvekili Salih Koca tarafından söylenen, şahsımı hedef alan ve hiçbir şekilde siyasi ahlak kurallarına uymayan gerçek dışı sözleri şiddetle kınıyorum. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı olarak AKP İl Başkanlığı'na yönelttiğimiz sorular gayet açıktı. Amacımız hazırlamış oldukları iş başvuru formunun vatandaşlarımız üzerinde yarattığı rahatsızlığı, sıkıntıyı dile getirmek ve AKP yandaşı olmayan vatandaşlarımızın sesi olmaktı. Bu kadar rahatsız olabileceklerini doğrusu tahmin etmedik. Demek ki yaptıklarının yanlış olduğunun ve suçüstü yakalandıklarının farkındalar. Öte yandan konuyu başka mecralara çekme çabalarının da hiçbir kıymeti yoktur. Sayın Salih Koca, il başkanını şantiyeden kurtarıp belediyemizde çalıştıran, işveren bizdik. Belediyede çalışması konusunda yardımcı olduk demiş. Öncelikle bunu söyleyen Sayın Milletvekiline 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu hatırlatmak gerekiyor. Bu kanunun madde 74'ü, memurlar bu kanuna tabi kurumlar arasında kurumların onayı ile kazanılmış hak dereceleri üzerinden veya 68. maddedeki esaslar çerçevesinde derece yükselmesi suretiyle bulundukları sınıftan veya öğrenim durumları itibariyle girebilecekleri sınıftan bir kadroya nakilleri mümkündür demektedir. Madde 76'da ise kurumlar görev ve ünvan eşitliği gözetmeden kazanılmış hak aylık dereceleriyle memurları bulundukları kadro derecelerine eşit veya 68. maddedeki esaslar çerçevesinde daha üst kurum içinde aynı veya başka yerlerdeki diğer kadrolara naklen atayabilirler denmektedir. Devlet memuru olarak bir kurumdan diğer bir kuruma nakil işlemim 2000 yılının Mayıs ayında 74. madde çerçevesinde gerçekleşmiştir. Sayın Koca iyi bilmelidir ki iş problemim hiç olmamıştır. 76. maddeye göre de kurum içi görev değişikliği yapılmış, kazanılmış olan hak ve kadroyla devlet memurluğunun getirdiği görev ve sorumluluk anlayışıyla çalışmışımdır. Ayrıca inşaat mühendisi olarak şantiyede görev yapmam da işimin gereğidir. Salih Koca'nın küçük gördüğü şantiyeler bir sürünme yeri değil, belediyelerin diğer tüm birimleri gibi vatandaşlar için hizmet üretilen yerlerdir.
Çalıştığım tüm birimlerde olduğu gibi şantiyede de çalışmış olmaktan bir inşaat mühendisi olarak büyük bir onur duyuyorum. Tüm bunların yanında ben 1986 yılında devlet memurluğuna başladığımda bugün bana iş bulduğunu iddia eden Salih Koca muhtemelen Kahramanmaraş'ta kısa pantolonla gezerken cebindeki misketlerin hesabını yapıyordu. Salih Koca'yı hikaye anlatmayı bırakmaya, sorduğumuz ve şimdi soracağımız sorulara cevap vermeye davet ediyorum. Bugün Kırka Boraks işletmelerine işçi olarak girebilmek için neden AKP'ye üye olma şartı getirilmiştir? Son yıllarda AKP üyesi olmayan vatandaşlarımızdan Kırka Boraks işletmelerinde işe alınan var mıdır? Kırka'daki vatandaşlarımız çocuklarının Kırka Boraks'ta işe alınmayacakları korkusuyla AKP dışındaki diğer siyasi partilere üye olmaya korkar hale gelmişlerdir. Salih Koca bu konuda ne düşünmektedir? Son günlerde ülke gündeminde yer alan siyasi partilerde çifte üyelik konusuna da gelince, üye sayılarının fazlalığı ile övünen AKP'liler yanılıyorlar. Geldiğimiz noktada maalesef korku dağları sardı. İş, aş derdine düşen halkımızın zorunlu tercihi oldular. Ayrıca tüm illerde kişilerin bilgisi ve iradesi dışında yaptıkları üye kayıtları ortada. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 30 yıllık üyelerinden bazıları bile bilgilerinin ve iradelerinin dışında AKP'ye üye yapılmış durumdadırlar. Üyelik formuna imza atılmadan herhangi bir siyasi partiye üye olunabilir mi? Yoksa üyelik formlarındaki imzalar sahte midir? AKP'li yöneticiler bu uygulamayı ahlaki buluyorlar mı? Görüldüğü gibi yoksulluk, yolsuzluk ve yasakları bitireceklerini vaat ederek iktidar koltuğuna oturan AKP, kontrolden çıkmış olan iktidar gücünü her alanda acımasızca kullanmaktan çekinmemektedir. AKP'nin yaptıklarını ve uygulamalarını Eskişehir kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Saygılarımla. Sorusu olan arkadaşımız varsa yanıtlayabiliriz.
Efendim geçen gün ben sizi Kanal 26'dan aramıştım. Cafer Gezek. Sizden özel olarak röportaj istemiştim.
Evet.
Pazar günü yaptı Sayın Koca bu açıklamayı. Ondan bugüne kadar neden bir bekleme gereksinimi duydunuz onu merak ediyorum açıkçası.
Pazar günü mü, pazartesi günü mü?
Pazartesi. Pazartesi.
Pazartesi günü yaptık, salı günü şey yaptık, çarşambada işlerim yoğundu, bugüne kaldı.
Yani başka bir nedeni olamaz.
Sayın Başkanım, bazı formlar da gösterdi Koca sizinle ilgili aile sigortası formu.
Buyurun. Hı hı. Hı hı hı.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi ikisi farklı tabii. Salih Koca ve AKP'nin yöneticileri sapla samanı hep birbirine karıştırıyorlar. O aile sigortası ile ilgili form geçtiğimiz genel seçimler döneminde bastırılan CHP iktidarında vatandaşlarımızın aile sigortasından yararlanacağına dönük bir formdu. O farklı bir şey. Biz sosyal devletin yapması gereken bir uygulamayı seçim döneminde vaatlerimiz arasındaydı ve ona dönük bir form bastırdık. Ama bugün AKP'nin yaptığı farklı bir şey. Bakın örnek de verdim. AKP'deki vatandaşlarımız, AKP özellikle Kırka'da, şehirde de bazı kurumlarda da bunu yapıyor. Başka partiye üye olan vatandaşlarımızın çocuklarına babanız veya anneniz Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa edecektir diyor. Bakın önümüzdeki günlerde Kırka'da yine işe adam alınacak. Bazı partilerimizin çocukları ve yeğenlerine Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa etmeleri, annelerinin de istifa etmeleri yönünde baskı yapılıyor. Bu ahlaki midir?
Öğretimleri öğretime bakma.
Evet. Bunun ötesinde bakın 30 yıldan beri Cumhuriyet Halk Partisi üye olan, basın açıklamamda da söyledim. Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir İl Örgütü'nde yöneticilik yapmış bazı arkadaşlarımız AKP'de üye olarak görünüyorlar. Bu arkadaşlarımız pazartesi veya salı günü AKP İl Başkanlığı binasına gittiler, dilekçe verdiler avukatlarıyla beraber. Hatta bir tanesi şu anda dışarıdadır. Arzu eden arkadaşlarımız onunla da görüşebilirler. Bu arkadaşımız dilekçesinde hiçbir zaman AKP binasına gitmediğini, hayatın hiçbir döneminde AKP'ye üye olmadığını, böyle bir form imzalamadığını belirterek bu üyelik formunun kendisine verilmesini talep etti. AKP'li yöneticiler biz daha sonra veririz dediler. Biz bekliyoruz. Bu formdaki imza kesinlikle sahte çıkacak. Böyle bir siyaset yapılabilir mi? Siyasi ahlaktan bahsedilir mi? Böyle bir anlayış var mı? AKP'nin üye formları sağda solda dolanıyor. Bir kamu kurumunun lokalinde bu üyelik formlarını buldu arkadaşlarımız. Böyle bir şey yok. Yani insanların TC kimlik no'larını ve diğer bilgilerini bulacaksın, onların yerine imza atacaksın. Nerede siyasi ahlak? Nerede dürüstlük? Başka sorunuz varsa?
Başkanım, bu 2002 yılında yayınlanan ilanla ilgili de açıklama yapmıştı Salih Koca. Onunla ilgili de az önce de söylediniz de yine bir şeyler alabilir miyiz?
Şimdi bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmak maalesef bunlara mahsus. 2002 yılında yapılan açıklama neydi?
Esram'la ilgiliydi. Dün bir köşe yazarı arkadaşımız da gündeme getirdi. O dönemde İnşaat Mühendisleri Odası Esram projesiyle ilgili düşüncelerini kamuoyuyla paylaşmıştır. Ama bizim Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'ne yapılan operasyonun gerekçesi farklı bir şey. Sapla saman bu kadar birbirine karıştırılabilir mi? Böyle bir mantık olabilir mi? Tabii bu kentteki siyasi kurumların dışındaki diğer meslek kuruluşları kentle ilgili düşüncelerini paylaşırlar. İkisini birbirine karıştırmayacaksınız. Evet, yoksa çok teşekkür ediyorum.